Merhabalar arkadaşlar. Şimdi e, bunu açacağız. Şöyle içinden bundan birisi çıkıyormuş. Ben bunu çok tatlı buldum. Burada da göz kapıyor. Ay düşecekti. Şurada da göz kapıyor. Kar, kırpıyor pardon. Arkadaşlar ben babaanne tut dedim. Şurada soyma işareti var gördüğünüz gibi. Ben dayanamayıp birazını soydum da. Arkadaşlar büyük babam içeriye girdi, o yüzden şş dedim. Ay ne kadar zormuş. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar makasla açtık. Siz o yüzden durdurdum. Şu kadar açabilirim. Açıp geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar açılıyor. Babaanne tut. Şöyle arkadaşlar açıyorum. Ay. Açıl istiyorsam açıl. Ya açılması çok keyif verici. Bu rahatlatıcı video olabilir hem de. Ay. Heh, oldu. Heh. Oluyor arkadaşlar. Ne kadar uzun bir ip gibi çıktı gördünüz mü? Yere sarktı. Nerede derseniz o yere sarktı. Ay güzelim. Güzelimler gidiyor. Yani bu. Bunlar yani. Ay. Ay yere düştü. Hayır. Arkadaşlar. Hem arkadaşlar. Şuradan şöyle açıyoruz. Ay çıkaramadım da. Çıkıyor ama. İlk önce şu kutuyu açalım. Oy. Arkadaşlar. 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 Bu ne ya? Bunu ay. Bunu şimdi soyacağız ama.
Arkadaşlar bir tane daha bir şey varmış. Bakın. Ne olduğunu bilmiyorum. Hemen açıp geliyoruz kuyruğunu. Arkadaşlar bunlardan bize um, ne çıktı arkadaşlar? Bu çıktı. Ben de bunu çok istiyordum. Hemen açıp arkadaşlar geldi. Burada da soru işareti var. Onu açacağız. Babaanne tut. Arkadaşlar ilk önce şunu çıkaralım. Şuradan çıkmıyor da. Aa, buraya yapışık bu. Burada da birer var. Makasla keseyim bari. Heh. Şimdi oldu arkadaşlar. Ve geliyor, geldi. Oy. Arkadaşlar, kuyruğu upuzun ve kendisine bakın. Çok tatlı. Arkadaşlar burada bir şey gösteriyor. Şimdi burada soru işaretini böyle açacakmışız. Bu çıkacak. Sonra böyle bir şey çıkacakmış. <gasps> Arkadaşlar hemen... Ah, bu ne? Bir yumurta çıktı içinden. Bunu alayım bari. Ay, hadi be. Arkadaşlar bunu en son alırız. İlk önce şunu çıkarayım. <gasps> Ne çıktı? Bu çıktı. Şimdi içindeki yumurtayı alacağım. Dönerek alınıyormuş. Arkadaşlar şuna bakın, çok tatlı. Bant var. Ah, açıl. Arkadaşlar birazcık açılıyor. Bakın şöyle. İçinden acaba ne çıkacak? Hangi hayvan çıkacak? Bunlardan bir çıkıyor herhalde. Hadi be. Olmuyor arkadaşlar.
Kapat. Arkadaşlar durduruyorum. Çünkü video çok uzun oluyor. Bakın açılıyor. Evet açıldı. Açıldı arkadaşlar. Azıcık kaldı ama açılır. <gasps> Arkadaşlar hangisi çıktı yorumlara yazın. Dı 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 dı, tamam. <gasps> Pembe çıktı. Kokusu kötü kokuyor ama çok tatlı. Bakın şöyle olmuş gibi ben bunu saklayacağım bu kutuya. Bakın arkadaşlar böyle ya. Böyle ya. Ay geliyor geliyor. Ay ne kadar tatlı bir yumurta. Ay içinden unicorn çıktı diyecek. Şimdi bunu açacağız. Bu da mı slime acaba? Uy. Şöyle kesiyorum arkadaşlar. Heh, kesildi. Ay içinden ne çıkacak yoksa bu renk mi bir slime? <gasps> Çok güzel bir slime çıktı arkadaşlar arkadaşlar. Çok güzel. Ne oldu babaanne, niye gülüyorsun? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar pa arkadaşlar pasparlak, şuna bakın. Uy, <laughs> çok parlak değil mi? Çok parlak ve dokusu çok iyi. Bir şuna bakın. Ne kadar parlak. Bakalım. Çok güzel. Arkadaşlar size bir şey göstereyim. Böyle yaptınız ya. Şöyle yapıyorlar ya böyle. Açıyorlar sonra da pat. Elif Sinem yapar. Ay Elif Sinem demişim. Lina'nın annesi ve çocuğu yapar bunları. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Slime'ımızla ve unicorn'umuzla. Elim kirlendiği için unicorn'a elleyemiyorum. Bay bay.